Arkadaşlar, Elektrik Eğitim kanalına hoş geldiniz. Başlatmaya çalışıyorum. Kameramı yerleştirdim. Sorularınız varsa alabilirim. Canlı yayın için bekliyorum arkadaşlarımızın gelmesini. Arkadaşlarımız geldiği zaman sorularını soracaklar. Bizler de yanıt vereceğiz. Dilimin döndüğünce sizlere bilgilerimi aktarmaya çalışıyorum. Umarım faydalı bir video olacaktır. Muhammed Yalçın da yazmış. Selamlar Mustafa Hocam yazmış. Teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Sefa geldiniz. Sorularınızı bekliyorum. Çünkü şu anda telefondan canlı yayın yapıyorum. Açtım şu an önüme koydum. Sizler sadece bunu görüyorsunuz. Ben telefona kendimi çevirebilirim ama sizin yazdığını görmeyeceğimden dolayı o yüzden bu şekilde arka plana aldım kendimi. Serkan abi hoş bulduk. Selam. Sana numaramı diğer tarafa yazamadım. Yine bu videoyu paylaştığım zaman altına yorum kısmına numaramı yazayım. Zaten diğer videolarımda da numaram var. Serkan abi bana oradan ulaşabilirsin. Seni unutmadım. Arif selamünaleyküm. Aleyküm selam. Hoş geldiniz. Sorularınızı yavaş yavaş alabilirim. Bekledim Serkan. Doğru söylüyorsun Serkan abi ama yani işlerimiz de yoğundu. Zaten mesai gitti, geldik. Ertesi gün sabah karşı çıktım. Sersem gibiydim bir gün. Dün zaten işteydik. Ara aklıma geliyor ama telefonu fazla kurcalayamıyorum işteyken. Yoğun olduğumuzdan dolayı. O yüzden aklımda ama çoğu videomda geldi numaram mevcut ama bunun altında söz şey yapacağım. Numaramı yazacağım. Hatta burada numaramı da söyle, neyse söylemeyeyim. Yorum kısmı yazayım da herkes buradan ezberlemesin. Yorum kısmına lazım olacak kişi en azından yorum kısmına bakarak ulaşabilir bana. Öyle söyleyeyim. Sorularınız varsa alabilirim. Şöyle söyleyeyim, PLC ile ilgili çok soru sormaya başlandı. Güzel bir şey ama tabii kendi bilgisayarım PLC programı kaldırmadığından dolayı çok çok eski bilgisayar. Arkadaşlar ödünç alarak bilgisayar kullanıyorum. TIA Portal versiyon 15'i kullanıyorum. Şimdi versiyon 14'e dönmeye çalışıyoruz. Bilgisayarda bir sorun var. Eğer düzeltebilirsek bundan sonra oradan hafta sonları alıp video yapacağım. Her zaman PLC olsa yardımcı olamıyorum. Hani mahcup duruma düşmek istemiyorum. Kumanda ile ilgili tam sıkıntı yok. Yani onu zaten ya çiziyoruz ya malzememiz varsa uygulamasını yapıyoruz ama PLC tabii ki bilgisayar gerektiğinden dolayı sıkıntı yaşıyorum. Çünkü bilgisayarla ancak program kaldırabiliyor. O yüzden bazen zorluk çekiyorum. Soru soranlara yapamam kusura bakmayın dediğim zaman tabii üzülürüm ben de ama işte elimizden de ne geliyor ya, yapacak bir şeyim yok yani şu anda.
Evet, soruları bekliyorum şu anda. Soru soracak olan yok galiba. Gökhan arkadaşım bana numarasını vermiştim ona. Benden malzeme istemişti geçen canlı yayında. Ona bir ay sonu doğru sürpriz yapacağım. Özelden bir konuştuk. Siemens seviye 15'te yaptıysa ve 14 veya daha küçük sürümlere geçer misiniz? Geçemez misiniz hocam? Versiyon 14'ü kuracağım. Versiyon 14 yapacağım. Orada göreceksin Muhammed. Yani versiyon 14'ü bir düzeltebilirsek. Bünyamin Çetinkaya iyi akşamlar. Bünyamin. O Bünyamin de canlı yayında. Teşekkür ederim Bünyamin. Allah razı olsun. Yeni isminle mi hitap edeyim yoksa eski isimle mi devam edeyim Bünyamin Bey? Bünyamin Çetinkaya çok zehir bir çocuk. Yanımızda stajyerdi. Hakikaten sevdiğimiz bir arkadaşımız. Kendisini elektrikle ilgili genç yaşta çok iyi geliştirdi. Önünü çok açık görüyorum. Zaten mühendis ama tabii ki bazı şartlardan dolayı sorun oldu. Bünyamin yolu açık olsun. Görüşüyoruz ve şu anda zehir gibi soru soracak, beni zorlayacak diye düşünüyorum. Bünyamin fazla soru sorma, zor sorma en azından. Beni bayağı zorlama. Masa malzeme listesi yazar mısınız? Şu anda bir tane devre yaptım. Entes SSR 2X diye bir tane ileri geri devresi var. Oradaki yani zaman rölesi ileri ve geri devresini kısaltmış. Bir tane zaman rölesi devre yapıyorsunuz. Yarın yayın olacak. Ona hazırladım. Zaten işler yoğun, ancak bayağıdan beri video çekemedim. Şurada aşağıda bayağı malzeme var. Şöyle kameramı biraz aşağıya indireyim. Oradaki burada MCB7 zaman rölesi var. FG4 sensörlü aydınlatma rölesi var. Yine SSR2X bir tane var. MKS 03 motor koruma. MCB7 zaman rölesi. SSR 04 sıvı seviye kontrol rölesi motor koruması. Burada MCB 8'imiz var. MCB 9 var. Astronomik saatimiz var. DT10. MKC 04 motor koruma bir tane sigorta. Şimdi mesajlarımıza bakalım. Bayağı mesaj oldu. Eskiden devam abi. Kabul edilmedi. Anladım. Teşekkür ederim Bünyamin. İnşallah başka sefere o da olur. Erkan Fırat. Hocam selamünaleyküm. Aleykümselam. Bir sorum olacaktı. Takılacak şalter ve kablo kesit nasıl hesaplarız? Formülleri paylaşır mısın rica etsem demiş. Onunla ilgili bir tabii ki tahta üzerinde anlatabilirim. Şimdi çünkü çok uzun sürecek. Her kablonun metrajına göre ve toprakta ya da havada kullanacağınıza göre kesiti değişebiliyor. O yüzden bunu hesaplamasını da formülünü de tahta üzerinde bir sizlere anlatırım. Hem de kablo kesitlerini çekeceği akımları söylerim. Zaten şalterlerde de çekeceğiniz ampere göre, çünkü kodlar çok farklı. Her markanın farklı kodları var. Orada internette bakıyorsunuz akımlarına, şalter akımlarına. İşte atıyorum 100 amper şalter diyor. Zaten kodu direkt çıkıyor. Alacağız markaya göre değişebiliyor.
Şalter ve kablo kesti yüke bağlıdır demiş. Doğru söylemiş Muhammed. Ustam sizi geçen sene keşfettim. Sayenizde girdiğim mülakatı başarıyla geçtim. Atama bekliyorum. Çok teşekkür ederim. Yusuf Gök, atama derken öğretmenlik için mi yoksa başka bir bölüm için mi? Ya da devlet dairesi için mi? Onu yazarsan sevinirim. Teşekkür ederim. Bildiğim kadarıyla bütün bildiklerimi sizlere aktarmaya çalışıyorum. Tabii ki bazen kekelediğim durumlar da olabiliyor ama kusura bakmayın o yüzden. Dilimin döndüğünce her zaman dediğim gibi sizlere bilgilerimi aktarmaya çalışıyorum. Yeter ki malzeme olsun. Malzeme olduğu sürece her türlü bilgi öğrenilir. Böyle video inşallah yaparsın hocam. Yapacağım. Siz aklınızdaki sorular varsa ya da uygulamalar varsa öyle ilgili soru da sorabilirsiniz. Çünkü benim için daha iyi oluyor. Çünkü bazen video bulmakta hakikaten zorlanıyorum. Ama işte geçen de mesela birkaç tane bir uygulama videosu istenildi. Çizimini gönderdim. Çünkü okulda istemişler. Ondan hem çizim hem de uygulamanı yapacağım. Benim için daha iyi oluyor. Yusuf Gök elektrik teknik yazmış. Teşekkür ederim. Yusuf Gök elektrik teknisyeni. Hangi fabrika? Ona sorun yoksa yazabilirsin. Sorun varsa yazman da gerek yok. Zaten bazı fabrikalarda girişlerde test yapıyorlar. Hem mantık hem uygulamalı. Yani uygulama derken uygulama üzerinden kağıt üzerinden soru soruyorlar. Bir de tabii ki kumanda devreleri her zaman işlerde sorulur. Yani çünkü kumanda devresi bilen otomasyon da bilir, PLC mantık yürütebilir. PLC sonuçta herkes çok hakim değil. Yani ben de öğrenmeye çalışıyorum. Çünkü vakitimiz anca yeni yeni olmaya başladı. O yüzden biz de çok iyi değiliz ama ufaktan da olsa bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. MSB Bakanlığı hocam. İnşallah hayırlısı olur Yusuf Gök. Her şey gönlünce olsun. Bize takip edin. Sizler sayesinde bizler yükseliyoruz. Yani ne diyeyim? Aklıma gelenler bunlar. Arif Ustam, AVR sistemi hakkında bilgi verebilir misiniz? AVR sistemi biraz açarsan ben de mantığına göre bilgi vereyim. AVR'yi şu an kısaltma olarak hiç bilmiyorum. Ya da AVR sistemi şu an bilen varsa sahibi mantığını söylerse ona karşı bir yorum da yapabiliriz. Genelde Entes markalarını toplamaya çalışıyorum hurdacılardan falan ya da sağdan soldan eşten dosttan. Entes'i ne için toplamaya çalışıyorum? Yerli malımız, her zaman çoğu videomda söylemişimdir. Herhangi bir sponsorluk almıyorum. Sadece yerli malımız olduğu için övüyorum. Yani ama Entes'te Şu zaman rölelerinde ve diğer ölçüm cihazlarında hakikaten kendisini çok iyi geliştirmiş. Ar-Ge'si çok iyi kurmuş bir firma bana göre. Normal zaman rölelerine baktığımız zaman kullanımı daha da iyi. Mesela geçen Entes'in kendi sitesine bakarken yıldız üçgen zaman rölesi gördüm. Mesela hiç biz yıldız üçgen devresi yapmıyorsunuz. 3 tane kontaktörü koyuyorsunuz. Direktman zaman rölesine bağlayarak sistemi görebiliyorsunuz orada. Arif AVR jeneratör kumanda devresi demek. Tamam. Kumanda, jeneratörde kumanda şöyle söyleyeyim. Daha önce bir tane devrem oldu. Bir tane yapacağım ama havalar çok soğuk. Dışarıda pek uğraşmak istemiyorum. Evdeki jeneratöre genelde monofaz olur ve genelde marşla ya da elle olur. Tabii ki marşlı içeren bir devre yapacağım. Marşlar tabii ki 12 voltla marş oluyor. Ama tabii otomatik olmuyor geneldeki evdeki jeneratörümüz. Çünkü ucuz yollu jeneratörler. Bunlarla ilgili bir start devresi yapacağım. Normalde jeneratör transfer panosu oluyor. Bunun haricinde bizim jeneratöre marş vermemiz gerekiyor tam otomatik olması için. Bir marş devresi yapacağım. Yani 12 voltluk zaman rölesi kullanacağız. Burada belki bir kontaktör gibi bir şey de kullanabiliriz. Ama zaman rölesi olacak çünkü niye olacak? Atıyorum 10 saniye marşa basacak. Çalışırsa sistemi yine marşa bastırmayacak ama çalışmazsa belli bir 5 saniye 10 saniye bekledikten sonra tekrardan marşa basması gibi bir sistem yapmayı düşünüyorum. Diğer AVR jeneratörlerle ilgili dediğin AVR marka ise onu tam bilmiyorum. Yanlış söylemek istemiyorum ama jeneratörlerle ilgili transfer panosu yaptım ama bir transfer panosu daha gelecek. Yakında şey yapıyorum. Eskişehir'de bir tane firmayla anlaştım. Daha sonra beni buldular YouTube'dan. Onlar bana malzemeleri gönderiyorlar. Ben pano yapıyorum. İstiyorum ne gönderirlerse ona göre yapıyorum. Bazen eksik malzeme de olabiliyor. O şekilde bir şekilde anlaşıyoruz işte. Güneş paneli şebeke transfer panosu tarzında, yani yine aynı şekilde jeneratör şebeke transfer panosu gibi devre oluyor. Onunla ilgili de birkaç tane videom vardı zaten. Bu pazar günü büyük ihtimal üçlü sistem, farklı bir sistem yapacağım. Geçen canlı yayında söylemiştim. Hem akülü hem aküsüz güneş paneli sistem var, bir de şebeke var. Normalde gündüzlerin aküsüz güneş panelinden besleyecek. 220 volt üretmediği zaman, hatta bizim devre 380 volt olacak. 380 volt üretmediği zaman şebeke güç devresine geçecek. Hem şebeke gitti hem de güneş paneli de gündüz elektrik üretiyor tabii ki. Gece üretmiyor. O elektrik üretmediği zaman, komple bittiği zaman akülü güneş paneli devreye girecek. Yani üçlü kontaktör bir transfer panosu yapacağım. Bununla da ilgili sizlere bir uygulama devresi göstermeyi düşünüyorum. Pazar günü çekeceğim tabii ki yapabilirsem. Fatih Başarı iyi yayınlar demiş. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Hoş geldiniz. Bünyamin Çetinkaya. Şu an çalıştığım yerde o yıldız üçgen rölesinden var abi. O tarafa arızaya gidersen fotoğraf atarım sana. İyi olur biliyorum. Ben de internetten gördüm. Çok mantıklı geldi. Onda şöyle Entes'ten bir zaman rölelerini komple baktım. Dedim kendi sesime bir bakayım neler var neler yok. Çünkü çok iyi kendilerini geliştiriyorlar. Öylelikle gördüm yani. Normalde sağdan soldan görmüşüm değil. Sadece kendi sesinden gördüm. Ben Başarılı devre yapmışlar. Hiçbir zorluğu çekmeden, yani adamın kumanda bilgi o röleyle direkt yıldız üçgeni bağlayabilir. Sürelerini ayarlayabilir. Tabii ki benim de elimde geçerse onunla ilgili video çekmeyi isterim. <coughs> Sorular geldikçe cevap vermeye çalışıyorum. Şu DTR-10 astronomik zaman saatimiz bozuldu. Uzun zamandan beri onunla video çekmiyordum. Bir de garajda depoda kalmış soğukta. Ondan mı etkisi oldu bilmiyorum ama bütün her şey sıfır. Bunu Entes tamir edebiliyor. Bunu Entes firması konuşacağım. Oraya tamire göndereceğim. Çünkü YouTube'da aranılan listelerde zaman rölesinde baş gösteriyor diyebilirim. Çünkü çoğu insan bunu hem çevre anlatmalı hem de diğer sistemlerde gösterebiliyor. Yani çok diyorlar. Bünyamin Çetinkaya ben özelden tabi fotoğrafa bakalım derken canlı yayından çıktık. Bakmayın. Kurcaladım. Kamera nereden dönüyor?